Bismillahirrahmanirrahim. Evet, B birleşimlerinin ilkiyle birlikte yazmanızı istemiştim. Şöyle hemen hızlıca güzel olanlarını özellikle göstereyim. Bunlar gayet güzel olmuş. Elinize sağlık. Ee, şimdi ara ara konuşuyoruz ama özellikle tekrar hatırlatmakta yarar var. Hat sanatı çok kolay bir sanat değil. Meşakkatli bir yol. Uzun bir yol. Bir anda bu sanatı öğrenmek, bu sanatta hemen ilerlemek çok mümkün değil. O yüzden böyle bir bakış açısıyla çalışmalarınızı yaparsanız hemen yapmadığınız ya da yapamadığınız zaman ümitsizliğe kapılmazsınız. Bu işin normal seyri böyle. Yapacaksınız, yap, yaptıklarınızı beğenmeyeceksiniz. Ee, yani çok kolay görünüyor, niye yapamıyorum? İşte normal yazarken yapıyorum ama işte ödev kağıdını yazarken bir şey oluyor, yapamıyorum. Bunlar bu işin doğasında olan ve herkesin yaşadığı şeylerdir. Burada önemli olan sabır göstermek ve sebat etmek. Mutlaka her gün çalışalım. Mutlaka her gün kalemi elinize alalım. Elimize alalım. Yarım saat, bir saatten az olmamak koşuluyla her gün çalıştıkça bir anda böyle e, açıldığını, elinizin açıldığını, elinizin alıştığını, kaleme alıştığınızı, mürekkebe alıştığınızı, kağıda alıştığınızı fark edeceksiniz. Ama dediğim gibi önceden eğer bunu, ya bu basit, ben bunu zaten yaparım bakış açısıyla hareket edilirse bu işten verim alınmaz ve ilerleme de çok istediğinden düzeyde olmaz. Eliniz yatkın bu işe. Ee, gördüğüm kadarıyla bunlar, şöyle altını çizdiklerim özellikle hepsi bunların güzel olan harfler. Tabii bazılarında da bozukluk olacak. Bunları düzeltmek için yapmamız gereken bir, derslerde yaptığımız çıkartmalarda hatırlatma yaptığımız zaman o hatırlatmaları mutlaka üzerinden geçip tekrar tekrar dinlemek ve dinledikten sonra o şekliyle yapmaya çalışıp e, kendimizi geliştirmek. Bunun dışında örneklerimizi mutlaka inceleyelim. Mutlaka elinizin altında yazarken e, gör, gördüğünüz her harfi yazmadan önce baktığınız bir örneğiniz karşınızda olsun. Bu mümkünse basılı bir materyal olsun. Hani dijital ekrandan da öte. Elinizin altında basılı bir materyal şeklinde bir meşk kitabınız ya da bir işte e, çıktı almışsanız eğer Halim Efendi, Halim Efendi'nin meşk murakkağı karşınızda olsun. Her harfi yapmadan önce bakın. Ben bu harfi biliyorum ya zaten, işte B, elif basit bir şey falan diye düşünmeyin. Her baktığınızda farklı bir ayrıntısını göreceksiniz. O gözle bakın. Benimki buna benzemiş mi diye gerekirse yan yana yaptığınız harften sonra koyun. Bu bizim için ve bu sanatta ilerleme için vazgeçilmez esaslardan biridir. Bismillah deyip harf harf değerlendirmeye geçelim. B elifimiz güzel olmuş. Bu da iyi. Şu köşe biraz tabii fotoğraf çekiminden dolayı belli olmuyor ama biraz yuvarlak gibi olmuş görünüyor.
Daha köşe ve köşeli olsun şurası kastettiğimiz. Daha sert çıksın. Şuralara yazmak yazıcının çıktı alınan mürekkebi olduğu için çok zor oluyor. Bu normalde mat kuşe kağıt kolay yazılması lazım ama o yüzden çıkartmaları şöyle alta yapacağım. Ee, iyi görünüyor ama şu son kısmında bir ayrıntı var. O ona yani dişlerini iyi yapmışsınız. Son kısmındaki dönüşü üç nokta olsun kaleminizde. <clears throat> Şu dönüş çok sert olmasın. Evet, B'cim fena değil. Şu kısmı gayet güzel olmuş. Sadece şurayı birazcık daha uzatmamız gerekiyordu. Bu üst kısmı iki nokta olması gerekiyor. <clears throat> Burayı birazcık daha uzatsaydık belki daha iyi görünürdü. Bir de şu ilk harekette bu kısmı biraz fazla. Şöyle biraz yakın plandan çeksem acaba nasıl olur? Orayı yazmaya çalışacağım gene. Şu dönüşü <clears throat> şu kısmı çok uzatmadan o geçişi yapın bir, bir de cimin üst kısmı iki nokta kadar olsun. Orası biraz kısa kalmış sizin. Onun dışındaki dönüş ve cimin karın kısmı gayet güzel olmuş. Evet, B dal iyi ama şu mesafe çok yüksek. Bu kadar uzun ve yukarıya bu kadar dönüş yok. Bu kadar yukarıya çıkmayın. Sonundaki şu hareket falan gayet güzel. Daha kısa. Yani dediğim gibi bunları şimdi eğer söylediğim şekilde karşınıza meşk kitabını alıp yan yana kendi yazdıklarınızla koyarsanız ben bunda neyi hatalı yapmışım ya da neresini çok güzel benzetmişim bunu fark edersiniz. Bakın şimdi sizin yaptığınız ve benim yaptığım arasına bakın. Yani şurayı kısa tutsaymışsınız. Harfin eğimi, şu son kısmı falan gayet güzel olmuş. Ra'yı çok güzel yapmışsınız. Elinize sağlık. Bunun başlangıcında sadece böyle bir e, şöyle sanki inceden kalına şöyle bir kavisle gidiyor gibi bir görüntü var orada. Öyle değil. Direkt böyle kalemi tam kalem koyup böyle geliyoruz. Sonra bunun alt kısmındaki ra'yı da işte ucuna ekliyor gibi düşünebilirsiniz böyle. Evet, bunların iyi olduğunu söylemiştim. B, sat ve tığlarda burada en görünen problemli harfler sat ve tığlar. Onların problemi de gözlerinin içerisinin çok büyük olması. Bunları incelerseniz eğer bu kadar büyük olmadığını anlayacaksınız. Sadece bir kalem ağzı sığar bunun içerisine. Bunları yaparken bu gözlerini küçültmeniz gerekiyor sadece.
İlk tırnaklarımız güzel. Ondan sonraki bu geçişler de çok güzel. Böyle yukarıya doğru dönüp sat harfini biraz yukarıdan yapmaya başlıyoruz. Ve yaparken de gözünün içerisini çok büyütmeden yapacağız. Şöyle bir kalem ağzı ancak sığması gerekir. Size benim kalemimle bile neredeyse bir buçuk nokta sığıyor. Evet, sat harfinin şöyle yan bir duruşu var. Yaklaşık kırk beş derecelik bir açıyla ilk kalem hareketinin olduğunu da söyleyelim. Onlar iyi ama dediğim gibi gözlerin içerisi çok büyümüş. Evet, dat harfini yaparken de şu geçişte hafif yukarıya doğru bir kırılma var. Bir S hareketi var. Bunu ihmal etmeyelim. O harfin bu kuyruk kısmını yaparken bunun olması gerekiyor. Şuna da bir dikkat edelim. Bakın buradaki birazcık daha iyi. Ama bu şöyle birbirine paralel olması lazım bunların. İki nokta bunun içerisine sığması lazım. Evet, aynı şekilde B T da, B T'nın da satla aynı başlangıcı. Buraya kadar aynı yapıyoruz. Sonrası bunun kuyruğunu sağ kalemi elimizle çevirerek kalemin sivri tarafıyla bitiriyoruz ve satıra paralel gidecek şekilde devamı yukarıya doğru veya aşağıya doğru değil. Uç bitiş kısmı da iyi olmuş aslında ama bunların hep gözlerinde sorun var. Sat ve tığların. Evet, bu harflere özellikle dikkat ederseniz buradaki en problemli harf şu üçü görünüyor sadece. Ayın bu kısmı iyi ama burada da baş kısmını çok büyük yapmışız. Burada dikkat etmemiz gereken şey, ilk başlangıcımız iyi. Ayına çıkarken böyle bir yukarıya doğru dönüş yapıp bırakıyoruz. Çok büyütmeyin başını, yani şöyle bir nokta kadar, bir, bir buçuk nokta kadar gidip bu da yukarıya doğru dönmesin. Bu da satıra paralel devam edecek.
Evet, B F'nin bu kısmı da iyi, baş kısmı da güzel olmuş. Birazcık daha yan duruşunu hallederseniz onda çok sorun yok. Evet, B G A F güzel. <clears throat> Bunlar da şu derinlik biraz fazla. Şu eğimli ilk baştaki B K F ve şeylerde birleşimlerinde biraz fazlaca dik yapmışız. Onun dışında bunun ilk kısmı iyi. Birazcık daha onu B çanağı gibi yapalım. Bu kadar olsa yeterli. B'den Elif'e çıkışımız dediğim gibi ikisinde de güzel olmuş. Bunun çanak kısımlarını yaparken kefin çok dik yapmayın. Sizinkiler birazcık çok dik ve fazlaca derinleşmiş. Bu kadar yeterli. Evet, B lambda <clears throat> şu bağlantı noktası harfin ortasında olacak. Çok aşağıda yapmışız. Yani üst kısmı çok uzun olmuş. Hani şöyle düşündüğünüz zaman bu B'nin lama geçiş kısmının tam ortalarda bir yerde olması gerekiyor. Burada mimi bağımsız olarak güzel yapmışsınız. Bunun da aynen B cim yaparken geçtiğimiz geçiş yaptığımız gibi yapın. Şöyle. Şu kısmını birazcık böyle e, çok kamburlaştırmış ve yuvarlak yapmışız. B nun da güzel. B nun, B vav. Bunlar da gayet güzel olmuş. Çok böyle dalgalı bir harf gibi değil bu. B H. Şöyle sin dişi yapar gibi başlıyoruz. Sonra bir tırnak bırakıyoruz. H işareti bu. Bu kadar. Yani sizin yaptığınızda sanki şöyle bir dalgalanmış bir harf gibi görüyorum. Dediğim gibi sin dişi yapar gibi başlayıp sonra da şöyle bir düz tırnak bırakıyoruz. Bitti. Bu B lam, B H'ye de bakalım. B H'nin şu dönüşü geriye doğru gitmiş. Burası normal B elif gibi hep bütün harflerde olduğu gibi sola bir meylinin olması lazım. Şöyle bırakacağız bunu. Ondan sonra buna B elif yapıyormuş gibi dediğim gibi Bunu ekleyelim. O kısmı iyi olmuş ama dediğim gibi harf böyle geriye doğru dönük olmuş. B lam elif'te de burası köşeli. Orayı daha sert. Ve B lam elif'te bu mesafe bu kadar uzun değil. Daha kısa tutalım orayı. üç nokta bile, yani elif boyu kadar bile olmasın. Daha kısa bırakalım. Bazı meşklerde bu aşağıya doğru biraz gelip öyle ayrılıyor. Halim Efendi'de ise direkt yukarıdan ayrılıyor. Onu tercih ediyorum ben. Böyle yapabilirsiniz. Yani direkt lam elife geçişte elifin yukarısından ayrılıp lam elif kısmını yapın. Ondan sonra ortasına da işte tam iki nokta, iki nokta bunu yapalım. Elifini yapalım. Şurayı biraz daha dediğim gibi kısa tutabilirsiniz B elif birleşiminde. Evet, B'ye de hmm, burası çok büyük olmuş. İçeriden iki, dışarıdan üç nokta olması gereken sin sat çanakları gibi olması gerekiyor bunun. Demek ki birazcık büyük yapmışız. İlk başlangıcı doğru. Şuraya kadar kısmını gayet iyi yapmışsınız. Öyle küçük bir virgülle, yani B'nin tırnağıyla başlıyoruz. Sonra Y'ye böyle bir üst kısmının geçişini yapıp sonra çanağını yaparken çok büyük tutmayın. Dediğim gibi sat, sin çanakları gibi. Bu kadar olması yeterli. Evet. Başlangıcı B'nin gene iyi ama bu sefer de burayı şöyle başladıktan sonra satırda böyle biraz yukarıya doğru bunun gitmesi lazım. Burası daha yukarıya doğru ve yukarıya doğru incelerek bitecek. Evet, elinize sağlık. Şöyle yapalım. Ee, yani büyük bir çoğunluğu iyi olmuş. Yani bozuk olan bir tek şu, özellikle dikkat edilmesi gereken sat ve t harfleri var. Ee, diğerlerini ileride düzeltiriz ama şu üç harfi ekleyerek cim harflerini çalışmaya başlayabilirsiniz. Bir iki tane göstereyim. İki farklı çeşit cim harfimiz var. Yaklaştırınca biraz odaklanma problemi yaşıyor. O yüzden biraz uzaktan olsa anlatalım. Evet, ilk hareketimiz cim yaparken buradan başlayıp şöyle geliyoruz. Onu öylece orada bırakıyorum. Devamını burada yapalım. Böyle yaptıktan sonra alttan eğimli bir şekilde cimin alt kısmını yapıyoruz. Dışa taşan bir tırnak bırakıyoruz. Ve cim elif birleşimimiz bu şekilde. Bu bir satır çizgisi olduğunu düşünün. Satırda böyle bir eğimi var. Şu başta böyle bir tırnak var ve bunun alt kısmı düz. Yani böyle böyle geliyoruz.
Evet. Cim B. Bütün harfler gene kendi içinde sola bir meyilli. Bir de cim. <clears throat> İkinci farklı çeşidi bu olduğu için bunu gösterelim. Evet, üç harekette buraya kadar yapalım. bir, iki, üç. Satıra paralel iki nokta cim başının genişliği var. Gözünün içerisine bir kalem ağzı. Sonra burada aynen B cimde yaptığımız gibi iki nokta gene başının genişliği olan cim harfi yapıyoruz. Cim cim birleşimi. Evet, bunun dışındakiler aynı şekilde devam ediyor zaten. İkinci harflere burada söylediklerime de dikkat ederek e, cimleri çalışabilirsiniz ama başına bu sat ve t harflerini ekleyerek. Peki, Allah'a emanet olun. Allah kolaylık versin.